Aa, birisi var. Ne yapıyor? Ne yapıyorsun? Mesela buranın nasıl koktuğuyla alakalı <laughs> birkaç info alabilir miyiz senden?
Bir daha bir daha bunda konuşma.
<laughs>
Kaybetmişlerin boyu tek. Bana kadar gider isterseniz tamam.
Gülmeyin ya abi.
Tamam.
Hakikaten insanı zormuşuz. Harika giydik. Ee, anlık olarak açlıktan bildiriyoruz. Öyle çok da bir olayı yokmuş. Dümdüz yer işte yani. İstesem ben de yaparım. Öyle. Şimdi ne yapacağımızı bilmiyorum. Bir şeyler yapacaktık ama çok okumadım oraları. Hakikaten bu ne büyüklük diyorum. Ay insanları röntgenliyor gibi oldum ama yapacak bir şey yok. Kaybettik. Başlar zaten çok da önemli değillerdi. Birazdan balkon konuşmasına başlayacağız.
Bana oy verirseniz havuz yapacağım okula.
<laughs> Ben yapıyorum o zaman, veriyorum pardon.
Sen söyle konuşmanı.
Vaatin nedir?
Bu ayrı deli.
Benim vaatim, ben okulu kapatacağım bana oy verirseniz eğer. <laughs> Nurdan senin vaatin ne?
Ne için?
Başkan olursan.
Nerede?
<laughs> Fark etmez.
Ne yapacağım? Ee, Suriyeli.
Ama
Hemen işe koyuluyor. Hemen işe koyuluyor.
<laughs> Allah'ım ya. Çok güzel görünüyorum. Sen daha güzel. Neye bindiydik?
Ankara.
Ankara'ya bindik. Sıla'ya giden yapıyoruz.
Sesimiz gidiyor mu?
Umarım gidiyordur. Bir de bunlar da var. <laughs> Başlatmışım. Ee, bizi aptal aptal yürütüyorlar. Ama sorun değil yani. Beni tanıyor musun?
Hayır sen.
<laughs> Ah, elim görünüyormuş. Birazcık videoda elim görünecek. Kusura bakmayın. Neredeydik?
Ankara Kızılay.
Kızılay'dayız. Bugün. Kimle?
Fatma'yla. Yeni yeni karakterler çıkıyor.
Ne diyor? Yok bir şey, boş ver.
Şimdi şeye gidiyoruz. Kızılay A V M'ye. Abi ve o mistik yere geldik. Evet. Ay birisi soru soruyormuş bize. Oraya geldik arkadaşlar.
Rümeysa
Ya çok tatlı oldun.
Tamam, hayır anlamam yeter. <laughs> Yeter.
Önce Rümeysa telefonu kaybetti. Rümeysa'nın telefonu aradım ve başka bir adam dedi ki hanımefendi telefonunuzu kaybetmişsiniz. Güvenlikte şu anda. Neyse bir de bana e, bir tane hani şu şey var ya, fareli taç var ya, onu denetmediler. Leyla denedi. Tam ben kafamda yalnız taşları denemiyoruz dedi bana. Yani sadece deneyip bir tane fotoğraf çekecektim. Ayıp buldum. O yüzden hiçbir şey almadık oradan. Bye. Şimdi bu arada Rümeysa da telefonunu almaya gitti. Biz onu bıraktık gidiyoruz. <laughs> Hadi görüşürüz. Şimdi de Aspava'ya gitmek için seyyah gibi yürüyoruz. Hani literally seyyah, anlıyor musun?
Daha şeyde Ankara'da diyorum ki bizi beklettiniz.
Cidden. <laughs> Ya yapma. Yolda Gratis'e gittik.
Götürecek.
Oje aldık ve hala yürüyoruz. Bu Aspava'yı ebesinin nikahına koymuşlar.
Değil.
Yani Yusuf'un bulduğu Aspava. Te... Nerede?
İki tane bedava şey tatlı yiyeceğiz diye.
<gasps> Tamam o zaman. <laughs>
Yani.
O zaman gidebiliriz. Sorun yok. Ama bu çok yoruldum gerçekten değiştirmiyor. Neyse selam. Leyla. Nurdan.
Niye söyleseydin o zaman?
<laughs> Oh, afiyet olsun.
Aspava, Aspava'ya yemek yedik.
Kocaman.
Yok abi tamam.
Allah ya hocam. <laughs>
Şey diyeceğim.
Aspava'dan çıktık, bize soktular. <laughs> Estağfurullah, sokmak değil, Leyla'ya soktular yani. O yiyemediği için.
Çıkıyoruz mu?
Evet çıkıyoruz.
Evet ya, ben niye anlamadım. Orada ne yazıyor biliyor musun?
Bu arada
Yer o kadar şey sıcak yapamıyorum.
Iraki Airways.
Üzülmüyorum. Yedik ya.
Ay, hava yolları mı yani?
Çok fazla şey veriyorlar.
Öyle.
Yemek güzel olsaydı onları vermesene okeydim bu arada. Yemek güzeldi. Ama yanındakiler güzel.
Yemek güzeldi.
Sesimizi duyun. On on.
Sesimizi duyun.
Tamamdır. Sus ya.
O zaman sen gel.
Her gün barlarda gezer.
Niye şeyi kapatıyoruz? Belki el alem bakacak ya.
Baksın bana ne.
Ne haber?
İyi senden. Çok güzel çıktınız. Hadi ne gibi? on üç A gibi.
Koparacağım.
Leyla çek dedi diye çekiyorum. <laughs> Ee, şimdi neredeyiz?
Bahçeli evler.
Bahçeli evlerdeyiz ve ne yapıyoruz bilmiyorum.
Yürüyoruz. Yedinci caddeye gidiyoruz. Şu an birinci caddedeyiz.
Ee,
Gökten fırlattım. Öyle bir cadde var mı bilmiyorum.
yani tüm tüm hani <laughs> tüm veletlerin olduğu o yere gidiyoruz.
Evet, nokta. Ay orası mı?
Evet. Hepsi aynı. Kanka ama hepsi aynı içindeki elemanlar. Yani hiç <laughs> cidden öyle hiç uğraşmamışlar şimdi şunu yaratmak için.
N P C kopyala yapıştır. Şu ablanın mavi saçlara bak. Yaşlanınca ben
Nerede? Aa.
Berat.
Leyla.
Evet.
Leyla. Ne yapıyoruz?
Abi
Evet çok sıcak ya. <laughs> Ama o kadar çok uykumuz var ki yani.
şu an kalkamıyorum bile.
Aynen, konserden önce birazcık uyuyacağım.
Sıcakta pişer. Uyuyabileceğimi sanmıyorum.
Saat kaç ki?
Pardon.
On altı buçuk.
Konser bitmiş.
Bu insan böyle.
Başlamışım.
Bir ders vardı. Ders boş diye geldim.
Merhabalar.
Merhabalar.
İşte bir derste hikayeyi anlattık.
Ne canım?
Sonraki ders
Bugün benim ilk hocamı yapıyoruz.
Oje yapıyoruz.
Vay.
sonraki dersten önce bir teneffüste de ikindi ezanı mı ne okundu?
Yani.
Ezan okundu.
Keşke yüzünüzü çekmese.
Bu sınıfta herkesi son ders aldı.
Ya o kadar kötü kameraman ki.
Mescide götürdü ikindi namazı kılmaya.
Hiç olmaz yani.
Namazı kıldı, tesbih dağıtıyor herkese.
Ya ne yapayım işte? üç yüz altmış beş gitme sebebin ne?
Namaz bitti, tesbih.
Bir şey demedim yani. Bugün sileyliyorum. Demediler mi size?
Bugün ben de sleyliyorum.
Yok.
Aynı oldu.
Bilerek yapmadım ki.
Match. Bu bozdu. Bu da bozdu da.
Şöyle göstereyim.
Hadi böyle dursun.
Şöyle.
Başladı. Keşke göstermese o kadar kötü.
Yep.
Bunları da göstereyim.
İzleyenler pişman oldu.
El sallayın.
Ama ufak tırnaklara
Bunu oynuyorlar.
Terbiyesiz bunlar.
ne?
Evet arkadaşlar, e, ilk defa YouTube'a katılıyorum ben. E, kanalıma beğenip abone olursanız, dur. Kanalıma abone olup zili açarsanız sevinirim.
Bunu.
<laughs> Ayşe, bu videoyu da beğenirseniz beğeni atın, beğenmezseniz de beğeni atın. Biz anlarız oradan. Hani hanginizin beğenip beğenmediğini falan. Umarım bu arada sesim falan da çıkıyordur. Ee, o kadar. Öpüyorum. Bye. Arkadaşlar ben bir keresinde annemle sinemaya gitmiştim ve sinemada oyuncu hikayesi falandı. Sonra çok etkilenmiştim ve ağlamaya başlamıştım. Sonra annem de dedi ki bırak çıkalım. Neyse çıktık sinemadan.
Ne şöyle?
Sonra pastaneye gittik. <laughs> Pastanede güzel çıkıyor.
Evet, <laughs> çok güzel çıktı.
<laughs> Pastanede ben bir tane kadını annem zannettim ve elini tuttum. Diğer elinden de başka bir çocuk tutuyordu. Diyorum ki bu çocuk niye benim annemin elini tutuyor? Sonra bir baktım benim annem değilmiş. Orada yine ağlamaya başladım. Anneme koştum sonra anneme doğru. Öyle yani. Bu böyle bir, bu böyle bir hikaye.
Buraları hızlandırsam ne kadar güzel. <laughs> Kaçıyor sadece.
Oo, yakıyorsunuz.
Babamın
Başka arkadaşlarım vardı.
Berat.
Hayır abi.
Doğru bu.
Sihir dükkanına giriyormuşuz. Mesela çıkıyor bile, o kadar hızlı ki. <laughs> Girdi ve çıktı bir anda. Aa! Çekil bakayım.
Bir dakika bir dakika bir işim var burada.
Oh. Hakikaten güzelmiş ha.
Alıyorsun. Bizim tuvalet alıyorsun. Ne bu?
<laughs>
Oha! Kare var lan burada.
Alayım sana.
Al aşkım.
Doğum günüme daha olay var.
Daha bir sürü var kızım. Sen benim doğum günümü alırsın. Buradan bir tane şunlardan önce sihir yaparsın. Sihir yapma çubuğu değil mi bunlar?
Avra kadavra. Ölme.
Abrakadabra ama değil mi?
<laughs>
Ölme şey bu. Ondan sonra bir şey daha vardı. Vallahi unuttum, kaç sene oldu izleyeli.
Tüh. Aa, ne var? Ee,
Yorgunum.
beş evlerdeyiz.
Uykumuz var.
Kızılay'a gidiyoruz.
Ve daha konsere bile gitmedik yani.
<laughs> Ve sonra Kızılay'dan sonra da Keçiören'e bineceğiz yani, öyle dedi. Keçiören'e gideceğiz.
Ha evet.
Ondan sonra konser yerine gitmiş olacağız. O kadar. Ve cidden çok yorgunuz.
Allah bize yardım etsin.
Amin. Ve yorgun gibi görünmüyor.
Ateistim.
<laughs> Ve yorgun gibi görünmüyorum ama büyük ihtimalle.
Bence de görünmüyorsun.
Sen... Ay hayatım.
Gözlerim kızarmış değil mi?
Evet. Sen...
Öldüm. Ben bugün zaten iki saat falan yattım.
Kolay gelsin. Çok yapmışsın. Koymuş.
O zaman <laughs> yatmayacaktım ben. Neyse ben ya çok dinledim.
Öyle.
Gidin.
Gidin. Hava artık yani kararacağı için. O yüzden çok net videolar çıkmayacak. Birazcık e, üzgünüm bu konu hakkında. Oha, bu ne kalabalık. Yani bekleyin. Kalabalık ne?
Hadi el sallıyorum her zaman ama. Yine bundan iyiyim.
Ee, şimdi nereye iniyorduk? Yerin dibine.
Keçiören falan.
Yani birazcık da aşağı yapsalarmış cidden lava şöyle... <laughs> Ne?
Ne?
Ah!
Lava.
Telefon düştü. Şimdi şuradaki abi her an atlayabilir, o yüzden <laughs> Oy, insan tacizciliğine giriyor. Teşhirciliğine de giriyor olabilir. Neyse onu göstermiyorum. Geldik sonuçta, sonunda. Ee, Kızılay.
Dünyanın merkezi.
Yok Kızılay değil. Ke Keçiören.
Burayı biraz kassam altta lav var aslında.
Aynen. <laughs> Yani cidden.
Sıcaklığı hissedebiliyorum ayakkabılarımda.
Ama yine de yerdeki sıcaklığına burası bayağı soğuk.
Evet, etraf soğuk.
Evet.
Ayağım yanıyor ama.
<laughs>
Pişiyorum biraz.
Boşluğuna bakar mısınız? Bomboş.
Ne, hangi animedeydik?
Jujutsu Kaisen. Shibuya'dayız şu anda.
Evet, birazdan bize toplu kıyıma... Aa, umarım spoiler olmamıştır. <laughs> Toplu kıyıma gidenzi. Metrodan çıktık ve gece olmuş. Ben artık yurda dönüyorum. <laughs> Hadi görüşürüz. Aa, ben yurtta vize aldım. Tam aldım. <laughs> Ha, güzel görünüyorsun Rümeysa sen.
Ne olur geri
Neden? Su mu satıyor?
Bilmiyorum.
Abi sen çok tatlı çıkıyorsunuz. Beni de çeker misin Fatih?
Konser alanı olmuyorlar mı?
Ne? Arkadaşlar geldik. <laughs> Beklememiz için daha bir buçuk saatimiz var.
Bir buçuk, bir buçuk.
Tam.
One buçuk.
Evet, çocuklarla yatıyoruz.
Vallahi uyudum.
Bunlar yatıyor.
Çok kötü görünüyor olabilir.
Aa, çok.
Konser finito. Sesler de finito. Hepsi finito. Bitti.
Ters bakış.
Görüşürüz.
Aa.
Ters bakış.
Ya daha çekersin.
Durun. Ee, şeyden çıktık. Konserden. Sesim birazcık. Aa, aa kart basmam gerekiyor. Öyle yani. Şimdi şeye gidiyoruz.
Bilmiyorum ya. Götümü vermiş olabilirim konserde.
Bekleyin, şu telefonu şöyle tutacağım. Nereye tut gidiyor, gidiyoruz biliyor musunuz?
Ben hepinizi dövdüm herhalde konserde ya.
Kızılay'a.
Hepinizi
Herhalde. Ondan sonra da Allah ne verdiyse hayatım yani. Sesim
Mezarların kafasını.
ama süper bir konserdi. O kadar güzel bir konserdi ki. Ay ya düşersem?
Dur bir dakika. Ayşe çabuk çabuk çabuk.
Dur dur dur. Dur. <laughs> Tam çektim. <laughs> Ya ne kadar karizmasınız.
Bak bana P P yap. <laughs> Raylar.
Baby. Söyle söyle. <laughs> Kameralarımızdan kaçmak istedi Rümeysa Hanım. Leyla. Merhaba. Merhaba. Çetenler bana patron genelde. Marisa. <laughs> Mesela.
İçmemiş bu arada arkadaşlar.
Mesela bunu
Tamamıyla doğal. O bence tuvalette çekti.
Ben hep böyleyim.
Bence de ben
Tuvalette.
tu.
ne olur.
Tuvalette. Burundan çektin ama değil mi?
Evet, kredi kartımı o yüzden aldı yanına.
Ne bileyim abi, damardan da verilmiyor mu?
Böyle yemişsindir belki. Oha.
Kanka,
Damardan da veriliyor da o biraz ağır herhalde.
ne olduğuna bağlı şimdi.
E oğlum hemen düşersin.
Ne, ne istiyorsun? Hangisini istiyorsun?
En ağırı neyse o. Hani böyle.
Onu götten sokuyorsun.
Pamuk en ağır o şu ana kadar.
Ölüyorsun direkt.
Ben bunu bu zamana kadar niye yaşamadım abi?
Evet, şey oldu.
Ben bunu düşünüyorum.
Ben vazgeçeceğim.
Ankara'da size hiç konser geldi.
Yani
Işıkları söndürseler
Ben de.
uykum var.
Yine
Uykum var.
kanına pes etmem.
Ya tamam manga sus artık ya.
Tamam. İstemem söz sevmeni. Başka ne vardı? Bir kadın çizeceksin var. Sonra yağda olsun, ellerde bir şey vardı bir de. Bu kadar biliyorum.
<laughs> İyi tamam, teşekkür ederiz şey için.
Rica ederim. Kısa bilgilendirme. Evet.
So Aa pardon.
Ben bilmem.
<laughs> Az önceki dediğini de.
Ben bilmem.
Hayranlarım. Flaşı kapadı.
<laughs> Az önceki dediğini de.
Bilmem. Kes.
Keşke, keşke Ankara kapansa biz kessek.
Kessek.
Tabii.
Kessek.
Kimi kesiyoruz ya?
E, kessek işte amına koyayım ben.
Beni. Beni.
Tamam.
Mal.
Ben masanın dördüncü uzun ayağı, yani dördüncü zaten. Üçüncü de uzun ayağı olabilir. İkincisi de olabilir aslında. <laughs> Sonra düşününce mantıklı geldi. Ben masanın uzun ayağı olsam beni sever miydin? Ya sevmez miydin? Ya da keser miydin mesela, <laughs> yoksa yok mu? <laughs> Çok güzel bir soru.
Yok.
Ee, masanın
Az önce keşfettim.
ne?
Masanın uzun ayağı olsam beni sever miydin?
Uzun ayak ne ya?
Keser miydin amına koyayım?
Ha.
Mas ne şirk?
Keseceğim tabii, ne yapacağım ya, öyle mi?
Masa demiyor.
Masa masa.
Ben masa.
Masa. Masa.
Masa.
Yok oğlum ne seveceğim?
<laughs> Sağ.
Masa mı seveyim oğlum? Sapık mıyım ben?
Keser misin? Kesmeyin.
Benim bildiğim yer herhalde zaten.
Yani benim bıraktığım yerden böyle dümdüz yürüyorsunuz otuz saniye. Başka hiçbir şey yapmayacaksınız.
Ben Ankaralıyım abi, biliyoruz.
Öyle mi? İyi hadi bakalım.
Evet abi.
Nereye gidiyorsunuz?
Sen de Karabük'e.
Karabük'e. Bir günlük geldik.
İyi ne güzel, orada mı okuyorsunuz?
Evet. Evet.
İyi hadi bakalım.
Sen nerelisin abi?
Ben de Ankara'da doğdum büyüdüm. Aslen Yozgatlıyım da burada doğdum büyüdüm.
Aa, memleket aynı şehirden sayılırız.
Nasıl?
Aynı şehir sayılırız.
Sen neresin?
<laughs> Ben Ankaralıyım.
O buralı.
Ya onu anladım. Aynı şehir sayılır dedin ya. Ya aynı şehir zaten.
Ha.
Biz burada doğduk büyüdük.
Tamam yani.
Anne, anne baba herkes burada doğmuş büyümüş.
Neyse ben
Sabahtan beri geziyoruz, o kadar uykusuzuz ki ağzımızdan laf çıkmıyor.
evet. Yani çok
Kaçtan beri geziyorsunuz?
Bu sabah dokuzda binip geldik işte.
sabah ben altı buçukta mı ne kalktım?
İyi, be- beş buçukta da ben arabaya aldım.
Aferin.
yirmi dört saate yaklaşıyorum. Hemen hemen aynıyız yani.
Helal olsun abi vallahi ekmek parası işte.
Teşekkür ederim. Kesinlikle başka bir amacımız yok.
Rümeysa poşetine bakalım. <laughs> Gerizekalı A üç yüz iki. Ee, ay! Dur.
üç yüz otuz dört olsaydı keşke, o da numaram.
Hmm.
Aa dört yüz otuz dört lan.
otuz iki oda numaram değil mi?
<laughs> Oda numarasını unuttular kız. Bizde yürüyen, yürümeyen, yürüyen merdiven yürümüyor.
Bak bu da çalışıyor. Ben bunu bilmem.
Onu sen bir bin Rümeysa. Ben şimdi deli gibi olmak istemiyorum. Sen zaten delisin, sana koymaz da. Şimdi yürümeyen merdivene yürüyen öyle bir şey işte ya.
Tamam.
Ondan
Normal merdiven.
kuyruğumdan şey sarkıyor. Bakın. <laughs> Bak. Ben evet işte ben diyorum ama kimse bana inanmıyor.
Şey
İnanmayın. Hiç inanmadılar bana. Yani bu yaptıklarını ayıp buluyorum ama bilmiyorum. <clears throat> Bence kırk üçtü. Yani açtı açtı dediler. Şu durduğum duruma bak. Dur bekle. Hep yere yanlış yerime tutuyormuş telefonu ya çocuklar. Ya böyle bir uyuma da olabilir mi ya? En azından sıcak. Bu bakımdan beğendim. İki saat daha burada bekleyeceğiz. Tam iki saat. Tüh. Hay Allah. Birisi cidden pantolonunu unutmuş. İnanmıyorum. Pantolonsuz çıkmış olabilir mi? Bugün tam tuvalete otuz T L para verdim. Üç kere tuvalete gittim. otuz T L mi verdim? Evet, tam otuz lira para verdim bugün tuvalete. Ben biraz abartı buldum bu fiyatları ama bilmiyorum. Yani bu konuda otogarlar ne der? otuz lira yani. Az para değil. otuz liraya şimdi nereden baksan hiçbir şey alıyorsun. Bayağı pahalı. Bu açtığı bu kadar büyük yapmak kimin aklına geldi bilmiyorum ama yani sadece bir tuvalete gideceğim diye yarım saatlik yol yürüttüler bana. Yani ne alaka? Ne alaka? Daha deminden beri seyyah gibi yürüyorum ya. Umarım arkadaşlarımın olduğu yeri de kaybetmemişimdir. Haberim yok. Bıktım. Yüreğim.
Led dahi kırık zaten.
Neyse. Gidiyoruz yani.
Yine bir tane cami. Arkadaşlar şoför adam bize diyordu ki bir saat on beş dakikaya gideriz falan filan. Bir saat on, bir saat on beş dakikaya gitseydik ee, üç kırk beş dörtte bindik mesela. Hadi bir saat otuz dakika olsun. Beş buçukta binmemiz gerekiyor. Ama şu an saat altı buçuk. Bak bakımdan iyi oldu. En azından yurt açıldı.
Aa, günaydın, günaydın, günaydın. Karabük'ten bildiriyorum. Keşke bildirmesem. Çok güzel bir geziydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.